Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Crazy Craft'ın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Dragon beni rahat bırakmıyor gençler. Jurassic Craft'ı.
Uğur abi burada da bir dragon var, ölmüyor ya.
Oğlum, bu Dragon mudur?
Üç kafalı mı? Üç kafalı mı?
Anka kuşu mudur nedir? Şu an bana saldırıyorlar. Bu arada beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk aga.
Hoş bulduk Burak ha.
Gençler,
Abi
Hakan üç kafalı ejderha mı?
videoya girmemi sabotaj etti bu yaratık.
yok ya. İbn dur.
Neredesin abi?
Şu an
<laughs>
<laughs>
savaşmaya çalışıyoruz Ahmet.
Aynen.
Abi ben arıyorum sizi.
Abi.
TP atayım mı yoksa
Allah!
TP at
bulayım mı?
Allah!
istersen. Çünkü of, ne çıktı?
Oha öldü öldü. Abi hiçbir şey çıkmadı.
Yok çıktı. Aa, çıktı, yere baksana.
Yok çıkmadı.
Ha bunlar çıkıyor aynen, bunlar sadece.
Abi çok dandirik şeyler.
Bunlar dandik şeyler ya.
Aa
Çok uyuz
Şu ne?
boşuna öldürüyoruz ya.
verici.
Vallahi o zaman boş ver.
Abi bir şey vuruyor bana. Dur. Bu arada gençler videoya giremedik.
Ha.
Biraz sabotaj etti bizi şeyler.
Aynen.
Neydi onun adı? Yeni bir Crazy Craft bölümü. Ne diyormuş Ahmet Aga chatte? K'cılar kalp 10.000 like. Yani bu ne demek oluyor? Like'lar düştü, like atın demek oluyor arkadaşlar. Like atarsanız bizi mutlu edersiniz.
<laughs> Aynen.
Şimdi bu bölüm artık buradaki son dakikalarımız gençler. Artık yani iki bölümdür buradayız. Biraz şey diyoruz.
Aynen öyle.
Ruhumuzu dinlendirmek istiyoruz gençler. O yüzden efendim.
Aa Buğra abi. Bebek bebek ejderha bak.
Nerede?
Büyümemiş hali.
Ay velet şey ne kadar tatlı, geber.
<laughs> Böyle.
Az önce senin ailen bize saldırdı.
<laughs>
Bu bölüm dediğimiz gibi buradaki son dakikalarımızı şu anda yaşıyoruz arkadaşlar.
Onu o, onun suçu neydi abi?
Burayı artık terk edeceğiz. Şeye gideceğiz.
Niye öldürdün onu yani?
Onun ailesi bizi öldürmeye çalışıyor. Anam bu timsaha benziyor lan.
Abi T-Rex o.
Aynen o timsah abi ya. Su timsahı.
T-Rex o.
He şey buna benzeyen bir tane daha var. Tam ben de o zannettim.
Şimdi kelebek dünyasına gideceğiz de bizim ilk önce kendi dünyamıza gitmemiz gerek değil mi arkadaşlar?
Aynen. Ya burada da gidiliyor abi.
Gidiliyor mu Ahmet?
Gidiliyor gidiliyor.
Kelebek bulmamız lazım ama abi ya. Bak kelebek var, kelebek var.
Aynen aynen. Aynen ama çıplak elle tıklayacaksın ona Buğra abi.
Gelin gelin gelin.
Kaç?
Çıplak elle tıklayın.
Tamam, nerede?
Bak tepede abi.
Yukarıda yukarıda tepede.
Gel evladım.
Gel gel oğlum buraya gel oğlum.
<laughs>
Dur ekmek fırlatıyorum abi.
Gel gel. Ben balık attım az önce.
Gel gel. Ben de fırlattım ama gel.
Aa gittim vallahi gittim ben gittim.
Aa gitti.
Abi beni göndermiyor.
Ben tıklıyorum gitmiyor ben de şu anda.
Evet Hakan, sen nasıl bir şans? Acaba bir kişiyi mi alabiliyor içine, ne yap?
Bilmem.
Ha beni de aldı. Lag oldu.
Yok abi. Ha. Biraz lag oluyor tabi. Yeni dünyaya geliyoruz.
Aynen bir saniye, biraz lag var arkadaşlar. Hakan bir dakika.
Gittim ben de gittim.
Ha hoş geldin. Biraz çankları yeni gittiğim dünyalarda düşüreceğim ya.
Ben ikiye aldım direkt.
4'e aldım ki rahat rahat oynayalım diye. Şimdi burada ne yapacağız gençler?
Aynen.
Abi burada bayağı bir inek var öncelikle.
Abi burada inekten
Ve ayrıca robotlar var.
çok değişik canavarlar var abi. Basilisk falan hepsi burada.
Oo, Basilisk bulan. Anam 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 gelir gelmez. Oo, Diamond.
Basilisk Diamond aynen.
Artık ama Diamond'ın burada
Basilisk çok şey bulunuyor abi burada. Sık bulunuyor.
yani o zaman yani
Yolda gezerken bile bulunuyor yani.
yolda gezerken diyorsun abi, yolda gezerken bende takılıyor ya.
Bende de abi ya vallahi.
Aa, bak kırmızı ejderhadan buldum mesela. Burada abi robotlar ve şeyler de oluyor. Bayağı bir Enchantment Golden Apple, Enchantment Golden Apple'da inekler de oluyor abi.
Neler oluyor?
Bayağı bayağı çok hem de.
Hı.
Süpermiş de ya bu mod paketi niye bu kadar kastırıyor ya?
Abi vallahi sorma ya.
Yani bilgisayardaki Java mı yetmiyor, RAM mi yetmiyor?
Ya
Dur bakayım RAM kaç kullanıyormuşuz? Yani 1200 yani
normal.
normal. Şu an biraz daha rahatladı gibi. Oo, ben de 4 verdim de 1200 kullan.
Ben 4 GB verdim şeye. Krize.
Gençler kusura bakmayın, elimizde olan bir şey değil yani, bilgisayarlarımızda iyi bir sistem. Ama işte Minecraft Java altyapılı olduğu için Java'nın şeyleri.
Tabii canım yani.
Oğlum buradan aşağı mı atladınız lan?
Ben abi bir aa bak robot buldum ben mesela bir tane.
Dur bir.
What the fuck var ileride, ben de takıldım Minecraft. Ah geldi.
Ben de geziyorum abi, değişik şeyler bulmaya çalışıyorum.
Bak mesela robot var bak abi.
Ben de eşek arısı oldum.
Ne oldun?
Arı.
Robot fare var bak burada Buğra abi.
Abicim
İstersen ne yanında mısın sen şu anda benim?
yok ama TP atmak istemiyorum. TP atıp kasacak çünkü.
Ben de TP oldum sana.
Kasıyor çünkü Hakan'ı şu anda.
Aynen.
<laughs>
Şu an Kelebekler dünyasında gizemli araştırma yapan Ahmet Aga, Volvorot ve Buğra Kağan'ın başına neler gelecek birazdan.
Hı hı. Az sonra.
Biraz şok şok şok. Az sonra kesinlikle izleyin.
Yoksa şeye mi düşecekler?
Yanında.
Bok çuvalı gibi <laughs> düşecekler mi?
<laughs>
<laughs> Yanında 3 petek bal veriyoruz. Yanında bir de polen de hediyemiz. Araba da veriyoruz. Unutmayın. İzleyin. <laughs>
Ben vallahi arıyorum gençler. İyi, şu an biraz rahatladı bilgisayar da iki adım atıyorsun bir tık donma oluyor.
O değil
Aynen.
Ana!
de
Şu ne kadar değişik bir kafa aldım.
neden robot çıkmadı lan?
Şap. Robot.
Vallahi bilmiyorum.
Ahmet robotlarla mı anlaşma mı yaptın lan?
Abi ben robot öldürdüm birkaç tane daha demin. Robot fare falan da öldürdüm.
Oğlum insan bir söyler lan.
Ya harbi ya yani
Söyledim ya zaten. Dedim ya robot var diye.
dedi ama harbi dedi. Ama niye öldürdün?
Yani aynen.
Niye böyle bir saygısızlık yaptın ki? Yani biz burada çok var.
Abi çok var zaten yanım ya.
Yani biz zaten sabahtan beri. Burada su niyetine gençler lava akıyor, farkında mısınız?
Harbiden daha.
Su niyetine lava akıtıyorlar böyle. Şimdi gençler.
Hı. Abi adam şey yok ya, yok yani.
Yok harbi biz de bulamıyoruz Ahmet sen.
Biz var ya nasıl şeyler bulduyduk abi bir sürü yani. Yo, adım attıkça canavar çıkıyordu.
Canavarlar niye bize çıkmıyor? Bizi canavarlar seviyor bence. Bizi zorluğa düşürmüyorlar.
Ya ben en son gittiğimde robot kabilesi vardı bildiğin.
Abi gel gel yanıma gel Burak abi yanıma gel.
Her yer robottu.
Geldim.
Bak.
Neredesin sen?
Ana bu ne la?
Bak.
Oo bu şey.
Bak aynen bak bu robotlardan ateş eden jump bir var.
Abi şey yok muydu bu? Harry Potter'da 3 lanetli büyü. Oradaki hani anladın sen.
Hakan artık bu serinin adına Harry Potter Harry Potter ola ola millet bize sövecek.
<laughs> Aynen. Abi hep onları görüyorum yani ya. Ciddiyim bak.
Allah öyle diyorsun, doğru diyorsun da şey. Ya burada, aha burada galiba şurada şey.
Ahmet ne yapıyorsun ya?
Gençler ben
<laughs> Abi ya.
dur. Dur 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 dur.
Burak abi sen neredesin?
Acayip basıyor yalnız ha.
Aynen. Ben şu an dolaşıyorum da şey diyeceğim size.
Ne ya?
İsterseniz kendi dünyamıza geri mi dönsek?
Fark etmez, sen bilirsin ama
Fark etmez abicim.
Evimizi
kelebek bulmamız lazım.
kelebek bulalım, kendi evimize gidelim bence. Yani kaç bölümdür eve de gitmiyoruz.
Yani.
Aynen.
Biraz da evin oralarda tıkılalım artık yani.
Belki de evimiz şu anda yok oldu yani.
Belki de Pac-Man yedi yani. Harbi o derece.
Harbiden daha.
Aa ben kelebek buldum. Ha yok, kelebek değilmiş.
Ciddi misin?
TP birbirimizi TP atın da yan yana duralım da gençler. Şey.
Ben arıyorum abi hala. Allah.
Oh.
Şöyle düzeldim.
Durun bir. Ya kutu attım. İnşallah bir işe yaramıyordur.
Ya arıyordu abi. Aa, Enchantlı Golden Apple ineği buldum. Enchantlı Golden Apple ineği dedim. Hiç kimse takmadı. Neyse.
<laughs> Oğlum şu an herkes şey derdinde. Neydi onun adı?
Yok ya, ben alıştım valla.
İyi Hakan alış. Hakan'a daha açıklama yapmayacağız bu saatten sonra gençler. Direkt ergen tribi atıyor Ergenus.
Aa buldum lan, vallahi kelebek buldum.
Nerede? Ha, aynen buldu. Buldu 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 buldu.
Lan nerede? Heh.
Hop.
Çıplak elle tıklamanız lazım, onu bir daha söyleyeyim.
Aynen. Burak'a dönüşmeye çalışıyorum. Dur havadayken üstüne belki tıkladım. Tıkladım.
Tıkladım mı?
Tıkladım, götürmesini bekliyorum.
Ben tıklayamıyorum ya.
Lan Ahmet Aga'ymış bu. Ya Ahmet Aga'ya tıklıyorum, fake yedim. Fake yedim.
<laughs> Yine bir fake.
Lan salak kuş lavda öldü ya.
Yine bir fake. Yine bir fake.
Manyak kuş ya.
<laughs> Buğra abi.
2 saat tıklamayı denedim denedim denedim. Abi tıklanmıyor diyorum.
<laughs>
Yani diyorum galiba lag diye düşünüyorum.
Hı.
Ama
Abi az önceki lavda yanarak öldü biliyor musun?
salakmış.
Aa Buğra abi şey var. Wither Boss'un şeyi var. Wither kesebiliriz bu bölümde.
Aa nerede?
Alayım mı Wither Boss'un spawning'ini? Aldım.
Aa ama bizim dünyada keselim.
Aynen aynen.
Aynen öyle yapalım. Burada kesemeyiz ya.
Aa, Wither Boss. Oo çok zevkli olur lan Wither Boss'la kapışmak.
Tabii tabii. Abi kelebek ya.
Aa, aha, aha, aha. La bu ne? Bu eşek arası mı?
Buldunuz mu?
Yok.
Ha.
Ben buldum.
Ciddi misin?
3 tane hem de valla.
O havadalar lan. Ha.
Aa gel, gittim ben, gittim abi.
Gel Ahmet git.
Vallahi
Ben de gittim.
Yalnız başka bir kelebek dünyasına gitmiş olabiliriz, haberiniz olsun.
geldim ben de.
Çünkü başka kelebek dünyaları da var birkaç tane.
Yok yok, hayır, dünya dünya burası.
Bence başka bir kelebek dünyası.
Bak ben başka bir kelebek dünyasına gittim galiba.
Hayır hayır, bizim dünya. Bizim dünya. Pac-Man var hatta bak.
Emin misin?
Ahmet nasıl gelecek bize? Hakan şurada bir şeyler var. Bunlara baksak mı?
Ben abi Pac-Man var. Pac-Man'ı öldüreceğim.
Ben şunları merak ettim. Ne var acaba? Benim kazmam vardı bir ara. Neyse kaybettim. Şunların içinde belki bir şey vardır.
Bakayım ne düştü ya. İyi bir şeyler düştü.
Oo! Ahmet.
Benim abi benim.
Ne oldu abi?
<laughs>
<clears throat> Allah cezanı versin Ahmet.
Abi Pac-Man'e saldıracaktım.
Yalnız şu an
Hakan arkandan bir şey geliyor. Hakan arkandan bir şey geliyor. Hakan.
o ne lan?
Abi Hakan öldür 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 öldür.
Aa!
Öldür. Öldür. Ölmüyor. Allah.
Ahmet!
<laughs>
Ya oğlum ya.
Yalnız bizim ev neredeydi gençler?
Abi
Ben de ona <laughs> hatırlamaya çalışıyorum.
Kill çeksek gider miyiz?
ki çeksek gidebiliriz abi. Çekeyim mi ben?
Çek bir.
Ben kovboy fareliği yapayım ki çektim.
Spam point. Ben de çektim.
Evet. Ah!
Aa,
Evde miyiz?
Başka yerde doğdum ben.
aynen.
Aa, çantam düşüyor lan kill çekince.
Envanterin full mü? Abi envanterin fullse düşer çantan yere.
Düştü.
Bir şey olmaz eğer güzel bir şey yoksa GG.
Benimki de düştü valla.
Allah sizin aklınıza uyana ben tüküreyim ya. Gitti çantanın içindeki eşyalar ya.
Ben vallahi abi yani envanterin şey olması gerek. Bir slot boş olması gerek envanterine gelsin diye.
Abi bunu niye baştan söylemedin Ahmet?
Aynen Ahmet.
Aha Kaan, sanki tek Crazy Craft oynayan benim. <laughs> Sen de oynadın o kadar.
Oğlum ben ne bileyim.
Yalnız biz bizim ev nasıl bulacağız?
Abi şurada bir spam point çekilmiş ama oraya doğru bir gidiyorum bakalım. Bir yerde bir yer var çünkü.
Ana ben bir ev buldum lan. Cadı ev mi acaba?
Cadı evidir abi. Lan evi kaybettiysek olay olur ha. Vallahi.
İhtimal cadı ev.
Vallahi billahi. Büyük ihtimalle kaybettik zaten ya.
Olmadı önceki bölümlerden koordinatı buluş. <laughs>
<laughs>
Dur.
Olmadı bir yere TP atalım abi, video keselim. Hı?
Ya olur da güzelim ev ve backpack'im gitti yani. Yanarım yanarım, hangisine yanayım? Eve mi yanayım, backpack'e mi yanayım?
Harbiden ya. Güzelim iki katlı eve mi yanarsın yoksa backpack'e mi yanarsın?
Bunlar hep senin suçun Ahmet, biliyorsun değil mi?
Ne- Bunların aga ne bileyim bilmedi. Ben sizi biliyor zannediyordum.
Ya Ahmet yürü git ya.
Yazıklar olsun Ahmet. Allah.
Aynısı bana da oldu oğlum ondan.
Neyse.
Volvorat oldu.
Giden bir backpack olsun. Kalpler gitmesin.
Aynen.
Dim dim Burak.
Aşkım Burak abi, aşkım Hakan.
<laughs> Aha, Ahmet sapıttı gençler.
Kalpler gitmesin. <laughs>
Neyse dur, şu maile harita niye açılmıyor? Şunu şeyden ayarlamam gerek.
Aynen abi, kontrollerde ayarlaman lazım.
Gençler biriniz Ahmet haritayı açsan da baksan haritada.
Ben senin videonu açıp bakayım mı abi, koordinatörle yapayım.
Ben ama F3'e bastığımı nereden biliyorsun ki videoda?
Ha, o da doğru. Ya basmıyorsan değil mi?
Yani.
Allah gitti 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 abi.
Gitti gitti Burak gitti. Yok oldu.
Yok oğlum ya. Video sonrası şey fly açar uçar bakarız.
Hı.
Fafu abi gitti güzelim evimiz abi ya.
Gitti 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 gitti.
Durun bir ya. Ne gidecek? Bekleyin, sakin olun. Dur.
Ya gitti.
Tamam. Şey.
Ben şu anda öyle dolaşıyorum.
Ya biz acaba farklı bir kelebek dünyasında olabilir miyiz? Hani
Farklı bir kelebek dünyasında olsak robotlar falan da olurdu ama ya. Robot tarzı canavarlar olurdu. Burada normal insan şeyler var.
Aynen kızlar var burada.
Kızlıklar var ve soyunuyorlar suya girince.
Allah Allah. Haritayı açalım da oradan bakalım ya.
ben şu an gidiyorum abi. Bir tane spawn point var orada ama o galiba başka bir şey abi.
Ha, minimap zone.
O spawn point şey kırmızı yanan şey diyorsun değil mi?
Aynen.
Bak o şey bizim gelip orada doğduğumuz yer yani ilk olarak kelebek dünyasından gelip orası.
Ha.
Durun gençler. Tamam ben buldum eve.
Ciddi misin sen?
Aha.
Geliyorum abi.
Dur.
Oha kocaman şey var lan burada.
Nerede abi?
Dur.
Red bilmem ne spider.
Durun bir saniye, game moda geçmem gerek.
Öldürmem lazım bunu.
He, kırmızı örümcek değil mi bu Hakan?
Evet kanka.
Aa, Buğra abi onu gel keselim Buğra abi.
Bir saniye.
Ama spawn point atın oraya.
Eve geldim ben.
Buğra abi spam çek acil Hakan TP at.
Tamam bekle.
Öldürdüm sayılır.
Aa, öldürme öldürme bekle. Buğra abi de gör.
Oğlum ben ölecektim, ben ne yapayım?
Aa.
Öldürdün mü?
Öldürdüm abi.
Aa, bir tane daha var ileride. Bunların olduğu yerde zaten 2-3 tane daha oluyor. Gelin bak burada da var bir tane.
Geliyorum. Geliyorum.
Bak bunlardan abi örümcek adam malzemeleri çıkıyor. Örümcek adam yapabiliriz bunlarla.
Oo
Bayağı bir
Aynen aynen.
süper, tamam.
öldürmemiz lazım.
Ama çok az sıkıyor diye biliyorum değil mi?
Hakan biz de görseydik Ahmet.
Az çıkıyor canım aynen ama
Allah'ın cezası.
Hep Ahmet ya.
Bence boss'u burada çağıralım Ahmet.
hep Hakan.
Bence de.
Çağıralım mı abi?
Ortam çok güzel. Tam ayin yapmalık.
Tövbe yarabbim ya.
Abi ay dedim korktum valla.
Hadi çağır. Aa, anladım.
Aklıma şey geldi.
Hadi Ahmet.
Hadi Ahmet hadi.
Bir bakayım.
3. Ahmet geldiysen 3 kere vur.
Hazır mısınız?
Tövbe.
1 2. Uuu, başladık.
Oo.
Action başladı.
Abi bu kadar. Şişt şişt şişt.
Öldü lan bu. <laughs>
<laughs>
Oğlum lan. Wither'ı biz bir şey sanardık lan. Korkulu belamız da. Al. Al.
Abi hatırlıyorum ki 2 saat bunu öldürmeye uğraşmıştık.
Ta ha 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 aynen valla. Yazık oldu Wither'a.
Harbiden de abi ya.
O zaman ben ki hiç...
Vallahi.
Ana!
Lan bir tane daha var lan.
Bunu da öldürelim abi.
Ahmet abi bu.
Yok ben değilim, ben değilim.
Ahmet.
Oğlum Ahmet olsa canım gider. Gitmez.
Hı.
Tamam, kafalar çıktı
Aha,
Ne düşüyor bundan?
mı?
o kadar çok fake attım ki bakayım bende hiç kafa yok şu anda. O kadar çok fake attım ki artık canavarları ben zannediyorum. Hakan.
Slash kill.
Hakan.
TP atabilirsiniz gençler.
Ben
Uzun zamandan sonra evimize dönüş.
Vallahi abi ya. O değil de ne güzel Baby Dragon'um dünyalarda kaldı.
bu Hakan.
Dur. Hakan bir tek sen eksiksin.
Aa bizim işkence mekanı.
<laughs>
Ben geldim abi, buradayım ben.
<laughs> Anlamadı. İçeri gel anlarsın. Bir tek sen eksiksin.
He. Vardı ondan bende ya. Dur bir dakika. Yok. Neyse.
Ezik. Gençler size bir çılgınlık yapayım
Su var mı yanınızda? Bak.
Yazıklar olsun.
mı?
Nelik?
<laughs> İçeri bakın. <laughs>
Ne oldu abi?
Abi ne yaptın sen?
Arı mı oldu?
Arı spamladı.
Arı spamladı içeri.
Ha bak abi bak bak ben de bir çılgınlık yapayım.
Yap.
Bak.
Oğlum evi yakmayın. Lan ne yapıyorsun?
<laughs>
Durun durun durun.
Hadi genç çılgınlıklar yapalım abi.
Yapacağız da şu chestleri bir düzenlesek mi artık?
Abi chestleri düzenlemeye kalkışırsak vallahi 2 bölüm sürer.
Aynen abi.
<laughs>
Ya tahta var mı? Abi bir chest yapalım hemen. Odun. Ha var şurada, durun ben bayağı bir chest yapayım.
Ahmet kaç Ahmet.
Kaç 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 çılgın Burak.
Allah.
Bir dakika bak bak. Hakan Hakan gel gel gel. Gel. Burak'a jumpscare yapacağız.
Yakalarsa var ya bize kakalar.
Jumpscare. Gel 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 gel. Hakan izle izle. Kapat kapıları. <laughs> Güzel.
Bir vuruşta geberdi lan. Bari daha canı güzel yüksek bir şey olan koysaydınız.
<laughs>
Yazık lan Ahmet kendi kendine.
Harbiden de ya.
Şuraya da bir chest.
Baksana.
Abi Hakan şimdi The Queen spamlayayım mı abi? The Queen. <laughs>
O ne lan?
Dışarıda ona savaşabiliriz.
Üç başlı ejderha var ya, içinde şey çıkıyor abi onun. Royal Guardian kılıcı çıkıyor ama şey öldürmesi bir iki saat sürüyor abi. Thor'la falan.
Ciddi misin? Spamla ya, öldürürüz onu hadi.
Aynen.
Spamla hadi dışarıda. Ama evin bayağı dışarısı.
Abi dünya yok olur sakın.
Az önce niye gittiğimiz dünyada yapmadık?
Sakın. Abi yenemek öldüremezdik ki. Ona vuruşumuz sinek gibi.
Hadi ya.
Ciddi mi? Onun 4-5 canı var.
Deneyelim bence. Çok uzak bir yerde deneyelim. Ben bir yere TP atayım, orada deneyelim. Var mısınız?
Abi madem kelebek dünyasına falan gidelim çünkü bu dünyayı cidden yok eder abi o.
Bu dünyanın bayağı bir uzağında yapacağız. Bak şimdi biz buradayız. Az önce açtığımız yerler vardı ya.
Hı hı.
Bak az önce açtığımız bir saniye. Ben galiba şeyimi bulabilirim backpack'im silinmediyse. Dur. Aa buldum backpack'imi.
He.
Aldım geri.
Süper. Abi çünkü bundan bir de şey çıkıyor hani
TP atın, burada savaşacağız.
Ay.
yumurta falan filan da abi öldüremeyiz ama ben yine de spamlayayım bakalım.
Savaşacağız.
Anladım.
Tüm gücümüzle inanacağız arkadaşlar.
Aynen.
Bunlar iyi XP de kasarız.
Lan ben de çantamı aldım.
Tamam işte bak burada. Ahmet seni bekliyoruz.
Kova arıyorum abi. Kova yanlış. Yani kova aldım, tamam geliyorum.
Ahmet bu bölümün en büyük çılgınlığımızı bu bölüm yapacağız. Hakan yanına yemek aldın mı yavrum?
Hayır.
Abi o değil de tek atacak biliyorsunuz değil mi?
Bunun içinde yemek.
Hayırlısı be gülüm.
Bir dakika. Agent Delete Spawn Egg Part diyor ve şu anda olmuyor. Gelmiyor yumurtası.
Niye?
Niye?
Alan mı çok dolu abi?
Hakan gel bak ve bakalım istersen. Buğra abi sen istersen dünyanın sonunda bekle ya. Hakan gel bak.
Oğlum orada spawnlamayacaksın.
Neredesin?
Burada spawnlayacaksın.
Yok yok, hani yumurtasını çıkartamıyorum. Yumurtası çıkmıyor.
Nasıl yani ya?
Fosili var ama yumurtası çıkmıyor. Büyük ihtimalle çürük mü acaba? Ne bileyim, part yazıyor yanında.
Ha.
Hakan gel bak. Sen dene istersen.
Neredesin oğlum sen?
Evdeyim, TP at.
Sendekini at. Game mode'dan al bir tane.
Hı.
TP atayım ben size direkt.
Tamam.
Sendekini at. Game mode'dan al bir tane diyor Buğra abi.
TP at. Tamam deneyelim ama sen de dene Buğra abi. Görsünler hani şöyle bir al abi.
Dur.
İçinde büyük ihtimal sana gelecek. Aynen.
Aynen geldi. Koyuyorum.
Bir şey koy abi. Yok öyle değil, şey koy abi direkt. Envanterindeki slotuna koy, bir de su koy.
Envanterinde abi birleştir kovayla.
Ha tamam sorry.
<laughs> Sorry dermiş.
Hı.
English.
Oğlum bir şey olmuyor ki.
Olmuyor değil mi? Part büyük ihtimal
Alalım game mode'dan olmadı Buğra abim dediği gibi.
Al bir tane Ahmet.
Yani.
alayım mı?
Al al.
Abi öldüremeyeceğiz ama olsun madem.
Ya bir çılgınlık yapmak istiyorum Ahmet.
The Queen değil mi abi? The Queen. Abi elime bak.
Hazırım.
Buğra abi.
1, 2, ver gazı.
Abi yok olduk. Geçmiş olsun. Ona bak bir kere vurun bak.
Bu ne oğlum?
Bir kere vurun ona bak ne yapacak. Artık vuramayacağız ki zaten biz bunu. Yaklaşamayacağız bile.
Ahmet bunun bu kadar büyük bir şey olduğunu niye bize söylemedi?
<laughs> Abi dedim size dünyayı yok eder bu diye.
Ahmet oğlum biz bir ara şeyi öldürdük.
Bak bak. Bak buna vurun abi.
Mobzilla'yı öldürmüştük.
Aga bu Mobzilla'yı tek atıyor gibi aga, bayağı bir güçlü.
Kaç canı var bunun?
Şey ben şey yapmıştım aga, 10 tane Mobzilla spamladım. Bir tane bundan spamladım aga. Mobzilla bunu öldüremiyor aga.
Ha.
Gençler gelin vurun şuna.
Bak.
Oğlum bu
Vur bak bir kere vur bak kızacak şimdi, bak ne yapacak. Bir kere vur siyah dönüşecek ha, bak ne yapacak şimdi etrafa, bak bak iyi izle. Vur abi.
Oğlum bizim evde yıkar mı lan bu?
Abi evi bırak, haritayı yok eder ha.
eve doğru giderse vallahi bittiğimiz zaman.
Vur abi ok at bak, ok at bak Buğra, ok atın. Kızdırın bak onu bak. Bir tane vurun.
Oğlum kızdırmayı bırak, yanına yaklaşamıyoruz ki.
Ayağına ok at, ayağına ok atın.
O bunun ayağınaydı değil mi? Aynen.
Dur.
Bak bak kızdı bak bak.
Aynen attım. Aa!
Bak bak bak.
Aa!
Hadi başladı savaşımız.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Oha.
Geçmiş olsun.
Abi evin orada doluk, bence hiç onunla savaşmaya de şey yapmayalım. O kendi kendine takılsın bence.
Abi kaç
Bana TP atın gençler. Bence hiç onunla uğraşmaya değmez.
Oğlum bu nedir?
Oğlum bu şey bununla asıl fight'a girdiğinde bu daha da şey yapıyor aga, psikopatmış.
Oğlum bu ses ne lan?
Bizim
Şimşek falan yağdırıyor.
Ben kaçtım abi.
Evet, şu an bizim dünyada şimşek şey çaktı. Ses geldi.
3 tane kafası var ha. Bunun bir tane kafasının özelliği şimşek fırlatıyor. Bir tanesi alev atıyor. Bir tanesi de normal olarak vuruyor.
Ahmet sen hala onun yanında mısın? Geldim. Nerede?
Ben yanındayım. Bak abi onun bir tane kafası abi şimşek atıyor. Bir tanesi alev, bir tanesi de normal ısırıyor. Onun da ekstra bir özelliği var da onu bilmiyorum.
Ahmet savaşabiliriz onunla, yürü.
Abi öldürebiliriz ama
Burak abi bir karar ver ya.
5000 ah, 6000 canı var Buğra abi.
Oha.
Bunu başarabiliriz.
Yani niye başaramayalım ki?
You can do this.
Hop.
Abi yok oldum ben. Kaçıyorum.
Oha. Tek attı lan.
Ne yaptı lan bu? Oğlum.
Bu sinirleniyor ya. Bu kız
Manyak lan bu.
Canı rejenleniyor mu?
kız aynen bayağı
Recenleniyor abi aynen.
Oho, o zaman bunu.
Ay Ahmet, biz buna hangi setle saldırmamız gerekiyor?
Sen bunu kesebildin mi Ahmet?
Kestim ha. Thor olmuştum işte, bir saat uğraştım, hep şimşek çaktırdım kafasına. Öyle kesmiştim. Bundan işte Royal Guardian itemleri olsun, yumurta olsun, her şeyden düşüyor vallahi bundan.
Vay.
Şey çıkıyor bundan, Queen Scale çıkıyor. Bunun bir de diğeri var şey olarak. Ben yazayım hatta ismini şey yapayım size.
Gençler bilmem inanır mısınız? Yemin ederim videoya girmeden önce haritanın yedeğini aldım, biliyor musunuz?
Harbi mi abi?
Yemin ederim. Belki de bu içime doldu. Yani aklıma geldi ki böyle bir şey olur diye. Girdim videona. Ana bir köy buldum la.
Aa, harbiden lan.
Süper abi.
Ana oha.
O değil de bu Queen değil mi lan?
Villager'a baksanıza, kuart ha.
Bak.
Abi bunlar koruyor köyü galiba. Öyle bir şey.
Ay onlar koruyor abi köyü. O nasıl bak bir kere yanında buğday alın bak abi onun yanındayken abi. Buğday alın bak direkt <laughs> Cani Hakan.
Ben öldürdüm oğlum onu.
Cani.
Vallahi öldürdüm.
Biz seriye ilk başladığımızda bunun yanındaydık değil mi Hakan? Tam bu köyün yanındaydık, giremiyorduk.
He galiba bu tür bir köyün yanındaydık abi de girmeye korkuyorduk.
Aynen. Neyse bu bölüm pek bir şey yapamadık arkadaşlar. Queen'le savaşmaya çalıştık.
Buğra abi olmadı The Queen'in abi hani ileriki bölümlerde şey yaparız. Çünkü hani The Queen'den de Queen Scale
Aynen, biraz gelişmemiz lazım.
Hı?
falan çıkıyor abi. Bunu öldürürsek hani Queen Scale'e güzel baya büyük
Aynen.
Thor mu olmamız gerek yani?
baltamız olur abi. Abi Thor uçuyor, Superman de olur abi. Superman, Thor ikisi de çok fena.
He.
O zaman gelecek bölüm.
Süpermen'in yapımı çok mu zor ama?
Bir saniye bakalım bir.
Efendim yapılışları baya zor canım. Ama yaparız yani herhalde.
Superman. Bakın.
Aa tıkladım direkt elime verdi.
Cloth kolay şey değil de.
O yüzden attım yere.
Oha, Red Diamond'la yapılıyor lan.
Red Diamond'ı nereden bulacağız lan?
Red Diamond abi madenlerde çıkıyor ama baya bir nadir.
Hadi ya. Oğlum Red Diamond oha.
Bayağı bir zormuş.
Oğlum bayağı bir zor.
Thor'a bakalım.
Aynen.
Thor tam olarak nasıl yapılıyordu? Thor'a şeyden yapılıyordu. Asgardian.
Mjolnir.
Asgardian Steel'in de madeni yok, şey yapıyoruz. Bir tane adam çağırıyoruz. 44 milyon canı var.
Asgardian. Ha.
Onunla alışveriş yapıyoruz. Yoksa başka türlü elde edilmiyor.
Ha. Anladım.
Tamam o zaman gelecek bölüm Thor oluyoruz.
Yani.
Yani aynen Vibranium'a ihtiyacımız var Thor için olmak için de.
Vibranium ne alaka lan? Thor'da Vibranium olmaz.
Vibranium Thor'daki Asgardian Steel'leri şey yapıyoruz. Vibranium'a satın alıyoruz.
Anladım.
Ha. Yani normalde yani şimdi hani çizgi roman mantığıyla baktım yani alakası yok ondan dedim.
Ha tabii yok canım. O şu anda Minecraft'ta böyle şu anda. Takas mantığıyla.
Takas aynen. Neyse gençler, bir videomuz daha sonuna geldik. Daha çok Crazy Craft istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bye bye.